Maski ile bir tane daha bir tane Minecraft sunucusu açtık ve oynayacağız. Tekrardan maskeyi görüyoruz. Şimdi bir dakika dur, ayarlardan şey yapayım da çok küçük bu dokunma şeyleri. Dokunma. Mobil menü hop böyle. Tamam, kırmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk bölümden ev yapsak mı? İlk bölümde ev yapmayacağız. Ya, bilmiyorum ama yapmayız ya. Tek oynadığım sunucudaki gibi ilk baş ev malzemeleri toplarız yapmış kendisi. Aa, kazma bir tane. Kazma yaptın. Yapmış. Ben de yaptım. Şu, şu haritayı oluşturalım. Ya ben sana yol çekerim, sıkıntı yok. Dümdüz kazıyor ya. Şöyle. Toprağım da oldu sayende. Toprağım. Ben de taş kırayım. İnşallah Craft Club sunucusundaki gibi kömür kıtlığı çekmeyiz. Ben şu kömürleri alayım. Kömürleri kırmak da eziyet ya. Çok yavaş kırılıyor. Ay, sinirim bozuldu. Lan kömürler buraya mı gitti? Vay. Gel. Harita. Crafting table'da almıyor ya. Balta. Şimdi gel. Gel benimle. Hayır inek. Aşağı envanter koru açık. Hep açık olacak. An ana. Ar Lan. Bu, aa bu ne lan? Deniz yosununu ben ne yapayım? Niye çıktı böyle bir şey? Bir öksürme seansı gel. <clears throat> Öksürmedim. Dedim öksüreceğim şimdi. Ev güzel. Lap ne? Lapintini Crafting table galiba. Lapintini ne oğlum? Yazmayı öğren gel. Bu sefer evi ben yapacağım. Hep mask yaptı. Yani mimar abiniz. Mimar Sinan.
Bir anda bulamam, bulamadım. kırk sekiz tane odunum olacak. Clay yaptım, table'ımı alayım. Clay yaptım. O zombi. Gündüz değil mi sana? Lan oğlum ne? Gel gel biz buradan çıkalım. Vallahi bizi öldürecekler. İkimiz de botuz. Aha bir tane de yemek. Yemek. Şu tarafa gidelim. Şu taraf. Ne tarafa doğru şey? Bayağı uzaklaştık. Ee, şuraya. Ama oradan da ya gel şöyle gidelim işte ya. Kim haritayla uğraşacak? Şeker kamışı farmı yapmayacağım. Yapmayacağım. Acıkıyorum. Acıkıyorum. Verin lan bana yemek. Yemek. Ya mağara sandım ya. Sevinmiş. Dedim kimi bulacağız bu? Maden. Diye düş. Yok. Şuradan şuraya atlayamadım. Mod. Demir, demir. O benim odunum yok mu ha? Çubuk buradaymış. Öyle, can gitme sesi geldi. Maskeden mi geldi? Demirleri kırıyor. Ben onun gibi bilmeyeceğim. <laughs> Şöyle şuraya. Ha. Ulan. Demir. Oo biz demir set çekeriz. Ay iskelet. Nerede o? O iskelet. Ha orada. O. Nasıl ya? Maske ölme maske ışınlanıyor. Işınlanıyor.
Ben bunu niye görmüyorum? Ha, ölmüş çünkü. Aa, bizim. Ya bak bak. Gene bir yerden bir şeyler sıkıyorlar. Demir. Demir set çekelim arkadaşlar. Uf, ne güzel olur. Arkadaşlar ya bu ya konuşmak istemiyorum şimdi, hastayım da. Geçmiş olsun olarak bir like atın ya. Lan oğlum blok koyacaktım, ölme niye atlıyorsun? İskelet. Şimdi bir operatör yapalım. Maske gibi. Bir de operatör mü yapsam? <laughs> Gene düşürüyor seni, dikkat et. Aşağıya ineceğim maske, sen burada kal. İkimiz ölmeyelim, sonra burayı bulamayacağız var ya. Lan. Uy. Maske ölmedin değil mi? Bana kılıç ver. Şimdi buradan bir... Maske beni öldür. Ya dur ben öldürürüm. Şimdi ona ışınlanayım. Canım doldu. Biz böyle taktik yaparız ki. Şimdi e, buradan nasıl ineceğiz? Lan. Hakikaten yahu. Nasıl ineceğiz? Ben çok güzel indim ya. Ya oğlum maske ölme. Geldi maske. Baltam kırıldı, baltam kırıldı. Acı durum. Lan niye bana geliyor? Kış. Gelin lan. Giriş giriş.
Creeper var. Ya crafting table sende mi? Creeper var arkanda. Crafting table almamış belli. Şöyle kendime bir taş kılıç yapayım. Bu taşlardan yapılıyor da herhalde. O dokuz dakika oldu. Yapılmıyor mu? Yapılmıyormuş. Maske kırık taş. Ay öleceğim. Maske kırık taşım var. Orası. La oğlum onlar resmen kazamazsın. Minecraft'ı biliyor musun sen? Öleceğim öleceğim. Ya da öldür la. O ne lan? <gasps> Bir anlık peki benim <gasps> diş. Maske. Yukarı. Canım yarım kalp. <laughs> Maskenin üzeri kapalı. Şöyle bir yol yapam. Oğlum abi bize yol yapıyor ya. Crafting table ben almadım. Bir tane daha yapmak zorundayım o yüzden. Ay valla maske zombi sandım, koyuyordum bir tane. Kılıç. Baltam kırılmıştı. Bir tane taş eksik. Ha demir, bir sürü demir. Maske sakın vurma, bir kere bile vurursam valla öldürürüm. Gel ben yol çekiyorum. Maske çık. Maske çıksana kram ya. Bunlar niye yere düşüyor lan? Alamıyorum.
Demiri kaldı mı başka? <sighs> Maskeye gidelim mi? Sakın bana ışınlanma, yere düştüm. Oğlum. Şunu bakayım. Ben şuradan şöyle geçeyim. Keşke meşalem de olsa. Hiç kömürüm de yok ki. Ben nasıl? Ha, şöyle bir şey var. Parlaklık yüz. Gene yere düştüm. Ya yere inmeye çalışıyordum da canımın acımasını istedim. İp nereden çıktı ya? Şuradaki yere gideceğim. Bloğum var mı? Yok tabii ki de. Sen ne zaman oldu ki blok kıran? Bir, iki, on, ya yirmi, on, yirmi tane kıram. Ya yirmi yetmezse. Bu ne? Ya demir sandım, yavaş kırılıyor ya. on üç, on beş yeter herhalde on beş. Şimdi oraya çıkalım. dört tane daha fazlaymış. Onları da şöyle kullanayım. Heh, buradan bir tane mağaraya açması lazım. Amatist yok mu burada? Ya bu şey niye var? Orman meyvesi. Ya orman meyvesi ne ya? Madende böyle yeşil alanlar oluyordu ya, o niye var? Neydi? Parlayan meyveler niye burada var o zaman? Bir tane sana tek çıktı. İşte odun kas, odun taş blok. Çünkü bunlar başka bir işe yaramıyor. Yukarı çıkmak için o da işte şu anda. Kazmam kırılacak. Yine.
Yukarı yukarı. Ya ben de sürekli diyecekken elinde kürek var zombinin. Neden benim başıma bunlar geliyor? Bir saat ayarlıyorum. Işından kim? Şuradan düştüm ya. Gel lan çakal. Sen uzun. Ama düştüm. Gene düştüm. Ölüyordum. <clears throat> Aa orman mı? Ya burada değil mi o mağara? Of. <laughs> Meşale sıkıntısı çekiyorum gene. Maskenin tabii galiba meşalesi var galiba. Emin değilim. E öldü. Ne yaşından? Burada ne orman meyvesi şeyleri var? Ha demir. Maske kaç tane demirim var? Çık şöyle bugün. on iki. Ya on dört. Kafamı yeni bir şey var. Ucundan bir şey çarpıyor. Ha işte bundan bahsediyordum ya bak. Hele şükür ya. Ama şunu öldürmüşsün. Altın kasklı. Amatis. Ölme maske geliyorum. İçimden de şey geçiriyordum. Maske ne oldu? Maske lapis bulmuş. Kim gene o kadar çıkacak ya? İşini yeter ya. Bloğum da bitti. Hadi bir tane kırık taş. Olmadı be. Şuradan bir blok. Birazcık da buradan blok. Şimdi bir işimiz var daha oradaki iskeletle. Yarım kalmıştı. Canım az da oğlum benim. Şimdi kim kim yenecek? O iki tek.
Neredesin sen? Ha? Tek tek gelin oğlum. Teke tek lan. Teke tek ben nasıl alıyorum ama. Amatis. Demir de var, onları maske alsın. Ben amatist bloklarını alacağım. <laughs> Maskeni sen niye böyle yapıyorsun? O sen amatistleri al, ben etrafa bakayım. Vay canım ki. Of, o creeper patladı, beni sıkıntıya soksun gene ya. <laughs> Meşalem yok. Oha, ben az önce uçtum bunu. Bak bak. Maske gel. Kafama bir şey atlayacak şimdi. Gereken kırk taş. Kırmızı ikili küreğim var lan, nasıl? O zombiden mi çıktı? Hmm. Meşalem olsaydı. Bu arada geldim neredeyse. Ama onu kullanmıyorum. Sırf inadına kullanmayacağım. Öksüreceğim galiba. <coughs> Hele bir öleyim. Çok güzel lan. Aa. Lan burada aksolotl oluyordu lan. Maske burayı, maske böyle şey yerleri sever. Ama aksolotl. Bu ne oğlum? Oha çok büyük. Atamaz. Ulan zombi git lan. Oley yupi burayı. Bana da zombiden deri set çıktı. Uy uy uy. Oley yupi yupi yupi. Aa öldüm. Vay çok sevindik ya.
Nerede lan onlar? Bak gene bir şeyler sıkıyor. Ben yanlış tarafa mı? Vay creeper parçası. Nerede lan o iskelet? Görün lan. Ama yani oğlum kaç kaç lan. Lan gel lan şimdi iskelet. Gene iki iskelet. Birini atladım. Diğerini öldü. Şimdi gene şunu. Ya maske nasıl hiç ölmedi ya? Bu sefer kaçınıyor. Savaş işte mi? Lan ne vuruyor? Lan. Öldürdü ya. Sinirlenme hemen ya bu kadar. Oğlum yapma lan. Tamam tamam lan. yirmi iki dakika olmuş. Şu beni öldür. Arkadaşlar görüşürüz. Niye?